Evet arkadaşlar, bugün e, kendimize sesli asistan yapacağız bu serimizde. Birkaç video olarak gidebilir bu. E, asistanımızın özelliklerini arttırdıkça video sayımız da artacak. E, bunun için I D E kullanacağız. Kullandığımız I D E e, Visual Studio olabilir, e, Spyder olabilir, fark etmez. Ben bugün bunu bu sesli asistanı yaparken PyCharm'ı kullanacağım. O yüzden PyCharm dowload e, diyorum ve burada kendi sayfasından JetBrains'ten indirmek istiyorum. Burada işletim sistemleri var. Hangi işte Windows, macOS ya da Linux gibi işletim sistemlerine indirmek istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben Windows işletim sistemine indireceğim. Ee, e, burada PyCharm'ın Professional e, I D E'si var. Professional I D E'si bize otuz günlük bir ücretsiz deneme sürümü e, hediye ediyor, armağan ediyor. İsterseniz e, bunu indirip ücretli kısmına geçebilirsiniz. Ama e, ücretli kısmına geçmek istemiyorsanız PyCharm Communication, Community Education e, kısmı var. Bundan da yararlanabilirsiniz ki ben bunu e, tercih edeceğim, e, edeceğim. Bu ücretsiz bir uygulama e, ve açık kaynak e, diyebiliriz. Buradan download kısmına geliyorum ve indirme işlemim e, başlıyor. Biraz uzun sürebilir. Uzun sürmeyecek bir iki dakikalık bir indirmemiz var. Ben de burada her şeyi sizinle birlikte sıfırdan yapmak istedim. Çünkü bir hatayla karşılaşırsak birlikte çözelim. E, çünkü aynı hatayla siz de, de siz de karşılaşabilirsiniz. E, o yüzden her şeyi daha önce tabii ki kuruluydu. E, kaldırıp tekrar e, sizinle birlikte kuruyor oluyorum. İndirmesini bekliyoruz şu anda. Evet, yüklenme tamamlandı. Kuruluma başlayabiliriz. Benden bir takım izinler istediği için ekran deminki ekran görünmemiş olabilir. Ee, devam ediyorum. Burada programımın indirileceği bölüm seçili. İsterseniz burada farklı bir bölümü de seçebilirsiniz ama e, C'de yüklenmesi benim için sıkıntı değil. Ee, burada bir takım e, izin verdiğimiz ya da yapılandırmak için seçeneklerimiz var.
Mesela ilk seçeneğimiz diyor ki masa üstünde e, kısa yol oluşturulsun mu? Bunu seçiyorum. E, ikinci seçeneğimiz bir programı açarken mesela sağ tuş yaptığımızda e, şöyle birlikte aç kısmı, nasıl söyleyeyim, nasıl gösterebilirim? Şöyle birlikte aç kısmına baktı, bastığımızda işte şununla aç, bununla aç gibi ibareler oluyor. İşte Visual Studio Code'la aç gibi ifadeler oluyor. Ee, PyCharm e, önerilsin mi ibaresi var. Bunu kabul edebilirsiniz, etmeyebilirsiniz. Fark etmez. Ben önerilmesini istiyorum. Ee, kullanıyoruz yani. Bazen Visual Studio Code'da açıyoruz, bazen PyCharm'da açıyoruz. Fark etmiyor. Ee, P Y uzantılı e, şeyler oluşturulsun mu? Otomatikman e, oluşturulsun mu ifadesi var. Bunu da seçiyorum. Burada da yani Windows işletim sistemi ile konfigüre bir şekilde oluş yani e, yapılandırılsın mı gibi bir seçeneğimiz var. Buna da onaylıyorum ve ilerliyorum. Burada seçmemiz gereken, istersek seçebiliriz. Ama şu an seçmemizi gerektiren bir şey yok. Devam ediyorum. Direktman kısa yol masa üstüme geldi ki bunun yeri de daha önce burasıydı. Ee, yeniden başlatılsın mı ya da e, daha sonra manuel olarak yeniden başlatma seçeneğimde iki seçenek var. Yeniden başlatıl, şimdi başlat, ee, daha sonra manuel olarak başlatmak istiyorum gibi seçeneğim var. Ben daha sonra yeniden başlatmak istiyorum, manuel olarak başlatmak istiyorum seçiyorum ve finish diyorum. Programım kurulmuş oldu. Yeni bir proje diyelim. Python proje bir olarak kaydedebiliriz. Burada lokasyon bölümü var. Lokasyon bölümünde isterseniz ee, hmm, yani yerini seçebilirsiniz ama lokasyonu burası. Burada göreceğim projelerimi. Dosyamın adı da Python Charm Project. E, projelerim diye değiştirebilirsiniz. Türkçe yapabilirsiniz. Fark etmez ama burada değiştireceğim başka bir şey yok. E, o yüzden yeni projemi yarat diyorum. Bu ekranda e, oluştursun.
Evet, sesli asistanım diye bir e, dosya oluşturdum. Bir saniye. Sesli asistanım e, diye bir Python dosyası oluşturdum. Hemen buradan bir komut verelim. Tipik hello world diyebiliriz. Ee, hemen terminal kısmından yazdığımızda görüyorsunuz, terminal kısmında e, oluşumum ya da karşılığı var ya da hello world yerine merhaba sesli asistan eğitim serisine hoş geldiniz demiş olalım. Evet, gördüğünüz gibi çıktımız burada. Merhaba sesli asistan eğitim serisine hoş geldiniz. Ne yazıyorsam karşılığını almış oluyorum. Ee, bu kurulum videosu olarak kalsın. Ee, bir sonraki videoda sesli asistan için kullanacağımız kütüphaneleri edinelim.